Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şalımızın bitiş kısmını göstereceğim. Şimdi burada arkadaşlar şalı istediğiniz büyüklüğe kadar bu şekilde örebilirsiniz. Şimdi ben burada yirmi tane artırdım. Şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi. Şurası yirminci olacak şekilde şu artırmaları sayıyorum. Saydım. yirmi tane olunca büyüklüğü bana iyi geldi. Siz ister büyük ister daha küçük yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayın. Şimdi burada arkadaşlar ipi kopardım. Çünkü ters tarafa başlamam gerekiyor. O zaman da ters olur. Bunu özellikle göstermek istiyorum. Eğer bir önceki yaprakta bitirseydik bunu koparmaya gerek kalmayacaktı. Ya da bir sonrakinde. Ama bunu özellikle ben size göstermek istedim. Şimdi burada e, ters tarafa başlamamak için buradan ipi kopardım. Şöyle bir zincir çekip bıraktım. Şimdi tekrar diğer baş kısma e, geliyorum arkadaşlar. Şurada e, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar e, şalımızın şu artırma kısmını yaptık. Artık burada yaprak başlamayacağız. Şuralarda. Şuradan yap, daha önce yapmış olduğumu göstereyim arkadaşlar. Şurada. Evet. Gördüğünüz gibi yaprağa başlamadık. Şuraya üçlü e, trabzan yapıp üçünü birlikte toplayacağız. Şurada yaprak yerine bu şekilde trabzanlar oluşturacağız. Şurada gördüğünüz gibi. Önce bir, sonra iki, sonra üç, sonra dört, en sonda tamamını bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak şalımızı tamamlayacağız. Şimdi ipimizi tekrar buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şalın düz tarafında başlıyoruz. Eğer düz tarafına denk gelirse sorun yok. Devam edebilirsiniz. Yani ipi koparmadan. Ancak burada şalımızın ters tarafına denk geldiği için bitiş kısmı burada e, tekrardan ipi koparmak zorunda kaldım. Şimdi burada üç zincir çektim arkadaşlar. bir, iki, üç, üçlü trabzan yaptım. Yarım trabzan. Sonra topladım. Burada bir, iki zincir çektik. Araya batıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir iki zincir aralarda. Daha sonra şuraya e, yuva oluşturuyorduk. Şimdi oluşturmayacağız artık. Üçlü fıstık yapıp toplayacağız. bir iki zincir çektik. Buraya yine aynı şekilde bir, iki, üç, üçlü trabzan yapıp topluyoruz üçünü birlikte. iki zincir çektik. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Burada yine iki zincir çektik. Yaprağımızı bitinceye kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle. Bu yaprağı tamamlıyoruz. üç, dört, beş, altı tane önden trabzan yaptık. Düz kısımlarda bu şekilde, ön taraflarda şurada düz trabzan, yani önden alıp yapıyoruz. Sonra arada iki zincir çekiyoruz. Şurada arkadaşlar yine aynı işlem. bir, iki, üç topladık. bir, iki, iki, üç. Evet, bu şekilde bir, iki. Şurada yine yaprağa başlamıyoruz. Üçerli trabzan yapıp topluyoruz. iki, üç. Evet, şöyle bir, iki, üçlü trabzan, yine bir, iki, yarım trabzan yapıyoruz. üç. Bu şekilde hepsini birlikte topluyoruz. bir, iki, iki, üç. bir, iki. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ee, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi burada e, geri dönüyoruz. üç zincir çektik.
Şurada sıra sonunda üç zincir çekip dönüyoruz şöyle. Döndükten sonra arkadaşlar şurada e, şu boşluklara e, üçerli fıstıkla e, pardon fıstık değil trabzan, e, çok pardon trabzanları e, iki tane trabzan yapacağız. İki tane üçerli trabzan yapacağız şurada. E, daha sonra artırarak e, iki tane, üç tane, dört tane şeklinde bu devam edecek. Şuradan yine göstereyim arkadaşlar. E, liflerde fıstık yaptığım için çok fazla yaptım herhalde. Sürekli fıstık diyorum. Pardon, trabzan. Şimdi şurada ilk sırada e, bir tane yaptık arkadaşlar. Şu şu arada bir, sonra sağına soluna olmak üzere iki, sonra üç, sonra dört olacak. Burada gördüğünüz gibi. En son sırada da tamamı aynı şekilde üçlü trabzanlar olacak. Şimdi burada arkadaşlar üç zincir çektik, geri döndük. Üçlü üçlü trabzan, bir, yarım trabzan, iki, üç. Bunu topladık. bir, iki zincir çektik. Yine üçlü trabzan, bir, iki, üç, iki zincir. Şuraya bakın arkadaşlar, şu modelimizi başlamıyoruz. Artık burada üçlü trabzanlar yapıp topluyoruz. Şunlar tığ takılıyor bazen. Bunları aralardan çekip düzeltebiliriz. Şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç, yarım trabzan yaptık. Üçünü birden topladık. iki zincir çektik. Yine bir, iki, üç, yarım trabzan yaptık, topladık. bir, iki. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Şimdi bunu aynı şekilde yine devam edeceğiz. bir, iki, üç, topladık. bir, iki zincir çektik. Yine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. Evet, şu şekilde. Şimdi bir, iki, yaprağımız en son altı trabzan yapmıştık. Şimdi eksilterek devam ediyoruz yine. bir, iki, ters yapıyoruz bu kez. üç, arkadan alıyoruz. dört. Evet, şu bu ters tarafı zaten. Gördüğünüz gibi e, şu şekilde burası dört. Bu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi ters tarafta dört tane e, trabzan tersten yaptık ve şurada da gördüğünüz üzere şu arada iki tane e, üçlü trabzan yapıp topladık. Şimdi burada üç zincir çektik. E, tekrar dönüyoruz. Şu şekilde döndük. Burada da arkadaşlar yine aynı işlem yapacağız. Şu araya bir, iki, üç. üç olacak. Şurada iki idi. Şimdi üç tane üçlü trabzan yapıp toplayacağız. Şurada da iki tane önden trabzan yapacağız. Bu sıramız da bu şekilde devam edecek. bir, iki, üç. üç tane yarım trabzan yaptık. Şu şekilde topladık. iki zincir çektik. bir, iki, üç topladık. bir, iki, şuraya bir, iki, üç topladık. bir, iki zincir çektik. Yine böyle bir, bu boşluğa iki, üç topladık. bir, iki zincir, bir, iki, üç trabzan yaptık. Yarım trabzan topladık. bir, iki. Daha sonra şuraya iki tane üçerli trabzan yapıp toplayacağız. Şuraya da iki tane trabzan, bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şuradan iki tane arkadaşlar eksiltiyoruz burada. bir, iki oldu. Evet, şu yaprağımız da tamamlanmış oldu. Burada iki zincir çektik. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde devam edeceğiz. Yani burada şurada şu boşluğa iki tane üçlü trabzan yapıp toplayacağız. Şuraya da aynı. Şu aralara da bir, iki, üç tane üçlü trabzan yapıp şuradaki gibi toplayacağız. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada e, yine üç zincir çektik. Dönüyoruz.
Şu ortada üç tane üçlü trabzan yapmıştık arkadaşlar. Şimdi dört taneye çıkaracağız. Bir bu boşluğa bir, iki, üç, dört tane olacak. Burası da zaten e, tamamladık e, yaprağımızı. Buradan birleştireceğiz. E, bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Yani şurası aynı şekilde iki defa üçlü trabzan yapıp batacağız. Şu, bir de şu boşluklara bir, iki, üç, dört tane e, üçlü trabzan yapıp bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, başta iki defa batarak iki defa iki üçlü trabzan yapıp topladık. Araya dört tane, bir, iki, üç, dört tane yaptık. Şuraya da iki defa yaptık, iki tane battık. Yani iki tane üçlü trabzan yaptık. Şimdi burada zincir çekmeden üzerine alıp direkt karşıdakine batıyoruz. bir, iki, üç, yarım trabzan yaptık, topladık. Şu şekilde iki zincir çektik. Yine buraya batıyoruz. bir, iki, üç, iki zincir çekiyoruz. Şuradan yine dört tane, bir, iki, üç, dört tane yaparak bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Bu sıramız da bu şekilde tamamlanacak. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine üç zincir çekip dönüyoruz. Burada her boşluğa üçlü trabzan yapıp toplayacağız. Bu şekilde şalımız tamamlanacak. iki, üç. Evet arkadaşlar. Aralarda birer iki tane zincir çekiyoruz. Her boşluğa bu şekilde üçlü trabzan yapıp topluyoruz. Şuradan göstereyim yine arkadaşlar. Evet, şuradan gördüğünüz gibi gördüğümüz her boşluğa üçlü trabzan yapıp topluyoruz. Bu son sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra da örümcek kenar oyası yapıp şalımızı tamamlayacağız. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi her boşluğa üçlü trabzan yapıp topladık. Sadece başlarda iki tane ikili yaptık. Şurada gördüğünüz gibi bir de diğer başta. Bu şekilde tamamladık. Böylece şalımız tamamlandı. Şimdi kenarına da örümcek yapacağız. üç sıra örümcek, daha sonra e, Bir sırada kenar oyası yapıp bitireceğiz. Şimdi burada arkadaşlar ters taraftan başlıyoruz. Şuradan ipliğimizi takalım. Şuradan ipimizi bağlıyoruz. Şuradan sabitliyoruz. Ha, şöyle sabitledik. Şimdi örümcek yapıyoruz. Uzattık. Şöyle aradan alıyoruz. Şöyle. Bir tane daha, iki örümcek. Şimdi bir daha göstereyim. Şöyle uzattık. Şöyle çektik. Şunu aldık. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra e, her tepe kısmına şuraya bir saniye şöyle şöyle bir saniye daha göstereyim arkadaşlar. Şöyle şuraya şuraya sırasıyla arkadaşlar şuraya e, sırasıyla pardon şöyle sırasıyla şu tepe kısımlarına şöyle örümcekler yapacağız. üç sıra örümcek devam edeceğiz. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir zincir çektik. Örümcek yaptık. Bir tane daha yaptık. Şu tepe kısımlarına bir zincir çektik. Şu şekilde şuraya sırasıyla üç kenara bu şekilde örümcek yapacağız. üç sıra. Şöyle gördüğünüz şuradan küçük olarak göstereyim arkadaşlar. Şimdi buradan geleceğiz. Şöyle dolaşacağız. Diğer uca. Tekrar geri dönüp bu tarafa geleceğiz. V şeklinde olan kısma üç sıra örümcek yapacağız. Ee, sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz. Bir sıra örümcek tamamladık. Ee, tekrar dönüyoruz. Burada yine iki tane başlangıç kısmında iki tane yapıyoruz. Bir, Dönünce karıştı galiba. Evet, şöyle şuradan alıyorum. Sabitliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bir zincir çekiyoruz burada. Bir tane daha yapıyoruz örümcek. Şöyle iki tane oldu. Şuraya batıyoruz. Yine bir zincir çektik. Uzattık. Bir zincir. Şöyle. Evet, iki tane yaptık. Evet, iki tane örümcek yaptık. Şöyle şuraya batıyoruz. Tam şu arayı kısma batıp şöyle birleştiriyoruz. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde devam edeceğiz. Bu ikinci sıramız. Bir daha gidip geleceğiz. üç sıra, yani toplamda üç sıra aynı bu şekilde örümcek yaparak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, üç sıra örümceğimizi tamamladık. Sıra sonuna geldik. Şurada iki tane yine örümcek yaptık. Şu sıra sonundaki e, bağlantı noktasına battık. Şu şekilde tamamladık. Burada bir zincir çekip geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde geri döndük. Şöyle şunu şöyle alıyoruz. Evet, buraya bir zincir çektik. Ee, fıstık yapacağız. bir, iki, üç batabilirsiniz, dört batabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kendi isteğinize bağlı. Şöyle göstereyim. Şu şekilde toplar yapacağız. Şöyle uçlardan üç, dört batalım. Evet arkadaşlar, dört battım. Şöyle tutup çekiyoruz. Şöyle iki zincir çektik. Şu dip kısma batıyoruz. Sabitledik. Şimdi bir örümcek daha yapıyoruz. Şöyle şu noktaya batıyoruz. Evet, sabitledik şöyle. Şimdi burada arkadaşlar yine bir zincir çektik. Bir örümcek yapıyoruz. Aynı işlemler sıra sonuna kadar devam edecek. Yine burada bir zincir çekelim. dört tane batıp bir, iki, üç, dört, bir fıstık yaptık. Toplar yapacağız burada. bir, iki zincir çektik. Şu dip kısma batıp şöyle sabitledik. Şöyle bir zincir çektik. Bir örümcek yapıyoruz yine. Şu örümceğin noktasına, yani şu birleştirme noktasına batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Burada yaptığımız işlem bu. Diğer şurada uç kısımda, üçgenin tam şalımızın uç kısmından diğer uca kadar arkadaşlar bu şekilde devam edeceğiz. Şalımızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şurada son bir fıstık daha yapıyoruz. Bir zincir, bir örümcek yaptık. Bir zincir çekip dört batıyoruz. bir, iki, üç, dört bat, battık. Topladık. Bir, iki zincir çekip eliniz sıkıysa arkadaşlar üç tane de çekebilirsiniz şurada. Bir örümcek yaptık. Sıra sonundaki boşluğa battık, bağlantı noktasına. Bir zincir çektik şurada. Daha sonra ipimizi kesiyoruz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şalımızın örümcek kısmını da tamamladık. İsterseniz şu örümcek kısmını artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz veya direkt şu fıstık yaptığımız kısmı kenar oyası olarak yapıp kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şalımızı bir kez daha şu küçük kısımdan göstereyim. Şurada şu şekilde. Tabii böyle bu küçük hali. Biz bunu istediğimiz kadar büyüterek bu şekilde güzel bir şal oluşturduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olup yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.